Yani dışarıdan öyle bir yansıtılıyor ki oruç kavramı sadece İslam inancına aitmiş gibi ya da sadece İslam'da kutsalmış gibi. Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve Kovana hoş geldiniz. Beni tanımayanlar için ben Ufuk. Sizlere bu bölümde oruç nedir, orucun tarihi neye dayanıyor, farklı inanışlarda, farklı kültürlerde oruç kavramı neyi ifade ediyor, bunlardan bahsedeceğim. Hazırsanız başlayalım. Şaka şaka. Başlayalım. Bu ufak şakamızdan sonra aslında evet gerçekten ciddi bir konudan bahsedeceğim. Şimdi asla bu yaptığım hareket bu arada bir aşağılama ya da farklı bir şekilde algılanmasın. Böyle küçük espriler yapmayı seviyorum. Sizlerin de birazcık dikkatini çekebilmek için. Bu videoda belki de daha önce oruç hakkında hiç duymadığınız ya da oruç hakkında daha önce hiç düşünmediğiniz bir takım şeyler duyacak ve farklı düşüncelere erişeceksiniz. O yüzden yaptığım bu küçük espriler, küçük şakalar sizlere asla yanıltmasın. Ve şunu da söyleyeyim, ben spiritüalist bir insanım. Spiritüalizme inanıyorum, evrenin enerjisine inanıyorum ve bununla beraber bütün inançlara sonsuz saygım ve kutsal bir görüşüm var. Bu konuda da oruç konusunda da aslında özellikle bu konuda video çekmek istedim. Çünkü oruç kavramı hem İslam ile ilgili hem de farklı kültürlerle ilgili birçok şeyi ifade ediyor. Tabii ki burada ilk olarak İslam'la ilgili olan görüş nedir? İslam'la ilgili olarak oruç nasıl tutulur veya ne yapılmalı, ne yapılmamalı ve onun sonrasında farklı kültürlerde ve özellikle spiritüel inançlarda oruç kavramı neye dayanıyor? Bunlardan bahsedeceğim. Oruç farklı şekillerde olsa da büyük dini sistemlerin tümünde bulunan bir ibadet. Kur'an'da ey iman edenler, oruç sizden öncekilere yazıldığı gibi korunasınız diye size de yazıldı denilerek oruç ibadetinin Hz. Muhammed'den önceki dini inançlarda da bulunduğuna dair işaret edilmiştir. Oruç tutmak sadece İslam dinine has bir ritüel değil, farklı inançlar tarafından yerine getirilmesi kutsal olan ruhani bir kural aslında. Oruç bazen ilahi buyruk gereği, bazen de farklı maksatlarla kişinin istek ve arzularını denetleme gereği, perhis gibi, bunun gibi durumlarla karşımıza çıkıyor. Yüce varlık, Tanrı, Allah, ilahi, Elohim, ismine ne derseniz kutsal olanın adına tutulan bu oruç, bu dinin 5 ana şartından birisi. Ruhu terbiye edilmesi gayesiyle tutulan oruç sırasında bu ritüeli ibadeti zedeleyecek hiçbir davranış ve edime müsaade edilmiyor. İslam'da kalpte, beyinde ve vicdanda tutulan oruç makbul. Bu süre içinde gözleriniz kötüyü görmez, ağzınız kötülüğü konuşmaz ve elleriniz haram yani günah dediğimiz işleri yapmaz olur. Oruç süresince dedikodudan uzak durulmalı, kapı arkalarında başkaları dinlenilmemeli, yalan söylemekten kaçınılmalı, yalan konuşulan ortamdan da kaçınılmalı, müzevirlik ve sahtekarlık yapılmamalı, Kin, öfke, kıskançlık ve ayrımcılık kalpten silinip atılmalı. Cinayet ve hırsızlık gibi kötü fiillerden de el çekilmeli. <laughs> Bunları ben söylemiyorum. Bunları aslında kutsal kitap yazıyor. Vücudu cinsel ilişki için kullanmak, yakıcı ateşte kavrulmak anlamına geliyor. İblise ve putlara tapmaktan geri durulmalı, size ait olmayan yere ayaklarınız gitmemelidir deniliyor kutsal kitapta. Ayrı diyarlarda ve zamanlarda olsa da hemen hemen bütün tüm inançsal sistemlerde, geleneklerde oruç ritüeli bedensel arzuları denetleyerek ruhsal ve fiziksel yapıyı güçlendirmeyi hedefliyor. Perulu İnkalar her yılın Eylül ayında yöredeki hastalık, illet ve dertleri uzaklaştırmak amacıyla Situa ismiyle bilinen bir şenlik düzenlerlermiş. Hazırlık gayesiyle de gündüz oruç tutarlarmış. Kuzey Amerika yerlilerinden Mi'kmaq kabilesinde oruç, toplum bilincinin pekiştirilmesi ve kişisel gelişmeyi sağlamak dahil geniş kapsamlı böyle eğitsel bir işleve sahip olarak gözüküyormuş. Konfüçyüsçülük ve Taoizm gibi Çin kökenli dinlerde de atalara tapınma seremonisi ve evlenme törenine hazırlık ya da zihni belli bir konu üzerine yoğunlaştırma arzusu gibi değişik amaçlarla oruç tutuluyor. Hala daha günümüzde mevcut. Fiziksel ve bedensel içgüdüsel anlamda orucun özü şudur. Yeme ve içme eyleminden geçici olarak belli bir saatler aralığında vazgeçmek. İnanç gereği bireysel veya topluca tutulan oruçlar pek farklılık göstermez. Hinduizm'de de oruç nefsi terbiye etmek amacıyla senenin muayyen günlerinde ve bayramlarında tutuluyor. Aynı İslam'da olduğu gibi aslında. Hindu kutsal metinlerinde oruç upvas adıyla geçmektedir. Bu sözcük manevi kazanımlar adına bedenin fiziksel ve ruhsal olarak ihtiyaçlarının aslında reddi manasına geliyor. Hiçbir gıda alınmayan oruç süresi manevi esenlik sağlayan saf gıdalar içeren bir akşam yemeğiyle son buluyor. Baktığımız zaman oruç kavramı bütün kültürlerde hemen hemen birbirine çok benziyor. İşleyiş farklı ama niyet aynı. Maneviyatı sınamak ve inancı kuvvetlendirmek. Bu söyleyeceğim şey belki böyle birçok kişi kızacak ama ya maalesef modern çağda oruç kavramı bile özellikle Türkiye'de oluyor bu mesela. Maalesef ki kapitalizme alet edilmiş durumda. Bir Ramazan sofrası menüsü var ve fiyatları var. Yani görseniz dudağınız uçuklar. Belki bulursam şuraya fotoğrafını koyarım. Gösterişten hiçbir zaman vazgeçmiyoruz. Yani mesela hani maneviyat, oruç kavramı. Ya bu tür insanların da gerçek bir inanca sahip olduğuna zaten asla inanmıyorum. Ama konumuz bu değil. O yüzden devam <laughs> ediyorum. Semavi dinler diye bilinen Yahudilik, Hristiyanlık ve İslamiyet'in dışında milyarlarca insanı kapsayan Sabilik, Mandeizm, Hinduizm, Budizm, Taoizm, Brahmanizm, Konfüçyüsçülük, Maniheizm, Manicilik, Şinto, Sihmaya, Aztek inançları ve Şiilik, İsmaililik, Alevilik, Dürzilik gibi mezhep bağlılıklarını tuttukları oruç kavramları da var. Mesela kökene birazcık daha inecek olursak sizler için. Burada bunları özellikle açıklıyorum. Şimdi diyeceksiniz ki bunun İslam'la alakası ne? İslam'la alakası çok. Yani dışarıdan öyle bir yansıtılıyor ki oruç kavramı sadece İslam inancına aitmiş gibi ya da sadece İslam'da kutsalmış gibi. Aslında öyle değil. Oruç kavramı evet bulunduğumuz aylar içerisinde kolektif bir bilinç olarak, yaratıcıya yaklaşım olarak, yaklaşmak olarak, maneviyat olarak bizlere büyük bir değer sağlıyor. Çok ayrı bir şey. Ama kökeninde ne yatıyor? Yani oruç kavramı aslında nereden geliyor? Bunları da birazcık bilmenizi istiyorum ki nedenini de videonun sonunda açıklayacağım, öyle söyleyeyim. İngilizce'de breakfast yani kahvaltı kelimesi çoğumuz duymuşuzdur. Kırmak anlamına gelen breaking ve oruç anlamına gelen fasting kelimelerinden türetilmiş ve oruç açma anlamına gelmektedir. Ne de olsa gece boyu uyurken bir nevi oruç tutuyoruz. Fransızca'da ise déjeuner dediğimiz yani öğlen yemeği etimolojik olarak de olumsuzluk anlamı katıyor ve jeuner ya da yeuner diye okuluyor. Tam olarak bilmiyorum. Birleşildiğinde oruç açmak anlamına geliyor. Yani baktığımız zaman sadece Müslümanlar değil, farklı mezheplerin de farklı ırkların da aslında oruç kavramına çok yakın olduğunu görüyoruz. İslamiyet'te bile oruç kavramı mesela kendi arasında farklı şekillerde ayrılabiliyor. Anadolu'da Türk ve Kürt Aleviler Kerbela olayının yaşandığı günü matem olarak benimser ve bugünlerde Muharrem orucunu tutarlar. Bu süre içerisinde yemek yenmez, su içilmez. Alevi Bektaşi topluluklar her yıl Şubat ayının ikinci perşembe günü Hızır Günü münasebetiyle de genelde salı, çarşamba ve perşembe yanlış bilmiyorsam bugünlerde de oruçlarını tutarlar. Ve perşembe günü kurbanlar kesilir, lokmalar dağıtılır. Aynı gece ziyaretlerde ise mumlar yakılırmış. Hızır'a adınan bu orucun ardından aynı isimle cem yapılıyor. Oruç boyunca geleneksel olarak Alevi köylerinde sazlar çalınır, deyişler söylenir ve Hızır Peygamber ile ilgili hikayeler anlatılır. Orucun ardından kavrulmuş ve öğütülmüş buğday irmiğinden gavut ya da kavut isimli bir pilav pişirilip içine tereyağı dökülerek tüm komşularla birlikte dua ederek yenilir. Aramızda varsa Aleviler yorumlarda buluşalım bu arada. Onlar daha iyi bilir. Yani şimdi geldik İslam'ın birazcık daha dışındaki farklı inançlardaki oruç kavramına. Şimdi bu anlatacağım şeylerden ne kadar benzer yönleri olduğunu aslında anlayacaksınız. İslamiyet bildiğimiz gibi dini inançlarda en son bizlere yani öyle söyleniyor, gelmiş olan inanç. Fakat İslamiyet öncesinde de oruç kavramı vardı. Yahudilerde de Yahudi takviminin ilk ayı olan Tişri ayının 10. gününde 26 saat boyunca yenmez, içilmez, yıkanılmaz, cinsel münasebete girilmez, parfüm sürülmez, çalışılmaz, deri içeren herhangi bir giysi giyilmez. Yahudilerde top atılmasa da güneşin batmasından 40 dakika sonra Toke adı verilen kişi koç boynuzundan yapılmış bir boruyu çalar ve oruç açılır. Hristiyanlıkta ise oruç tutma kültürü şahsi veya toplumsal olabildiği gibi modern Hristiyanlıkta Ortodoks, Anglikan, Protestan gibi farklı mezheplere göre değişim göstermiştir. Tarihsel olarak çarşamba ve cuma günleri oruç tutulur. Et, süt ürünleri ve alkollü içecekler tüketilmez. İsa'nın çölde 40 gün tuttuğu orucuna benzer bir biçimde bazı Hristiyanlar mezheplere göre değişiklik gösteren takvimi takip ederek vejetaryen veya alkollü içecek tüketilmeyen oruçlar uygularlar. Budistlerde ise inananlar yoğun meditasyon dönemlerinde her öğlen gününden sonra bir gün oruç tutar. Ve oruç döneminde et ürünleri, sarımsak, taze soğan ve bunun gibi yiyeceklerden kaçınırken süt ürünleri tüketebiliyorlar mesela. Oruçlar Adem peygamberden beri inananların kültürlerine göre farklı biçimlerde tutula gelmiştir. Adem peygamber diyoruz ama Adem peygamber demek İslam'la bağlantılı olarak İslam peygamberi demek değil bu arada. Belki bu lafıma bile hani şey diyecek olanlar var. Ya Ufuk sen ne saçmalıyorsun, ne diyorsun? Arkadaşlar siz ne saçmalıyorsunuz, siz ne diyorsunuz? <laughs> Adem peygamber ilk yaratılan insan ve ilk yaratılan insandan sonra belki de on binlerce, milyonlarca inanış, din ortaya döküldü, biliyorsunuz bunu. O yüzden Adem peygamber İslam peygamberi değil. Ya Adem peygamber dünyanın yaratılışını temsil eden, dünyanın aslında insanlıkla başlangıcını temsil eden bir peygamberimiz. Umarım ne dediğimi anlamışsınızdır. Yani dolayısıyla Adem peygamberden beri farklı kültürlere göre farklı oruç inançları var. Bugün modern süreçte bile diyet için aralıklı oruç uygulamaları ile 12, 14, 16, 18 hatta 20 saat iki öğün arasında oruç tutanlar bir anlamda tarihi oruç kültürünü gündelik hayatlarına taşıyarak beslenmelerine dikkat etmeye çalışıyorlar. Yani demek ki atalarımızın bir bildiği varmış. Hangi orucu tutarsak tutalım, dönemsel oruç tarihte kendini kanıtlamış zaten. Her dinin kültürü ve öğretisi kendine göre farklılık gösterse de İslamiyet'te orucun sosyal birleştirici ve ödüllendirici etkisi sağlık faydası kadar kıymetli. Fakat gelin görün ki işte biz bunu birazcık kötüye kullanıyoruz. En başta sizlere bahsettiğim Ramazan'daki o kapitalizmin artık oyununa gelmiş olan bir takım <laughs> süreçler var. Yani şu an dışarı çıktığınızda Ramazan'da göreceksiniz bu hafta. Özellikle Ramazan menüleri bir ton şey böyle içerisinde olmaması gereken bir ton yiyecek, içecek, Dudak uçuklatan fiyatlar. Ramazan kültürü aslında bu değil arkadaşlar. Bu değil. Ya bakın ben İslam inancını taşımıyorum. Yani taşımak zorunda da değilim. Hani yanlış anlaşılmasın. Tabii ki saygı duyuyorum. Tabii ki kutsal olarak bakıyorum. O çok ayrı bir şey. Ama ben bile bunu algılayabiliyorsam, yani gerçekten bu İslam inancının içerisinde olup da oruç tutanların bunu nasıl düşünemediğini anlayamıyorum. Oruç tutmak nedir kısaca? Maneviyatı güçlendirmek, ruhumuzu birazcık daha dinleyebilmek, yaratıcımıza yakınlaşabilmek, evrenin sesini duymak istemek veya işte kısaca o maneviyatı güçlendirmek istemek. Yani günahlarımızdan arınmak belki. Ama olay bu da değil. Olay günahlardan arınmak da değil. Yani mesela bunun esprisi de çok yapılıyor. Ben bunu anlamıyorum. Yani oruç tutmak günahlarımızdan arınmak demek değil ki. Hani biz günah mı çıkartıyoruz? Ne yapıyoruz? Yani insanlar 11 ay boyunca istediklerini yapıyor. İşte karı kız muhabbeti, günahlar, bir ton şey, herkesin arkasından konuşmalar. Ya yaratıcıyı bile anlamamaya çalışmak, hani kutsal inandığı inancın görevlerini yerine getirmemek, mesela namaz kılmak gibi vesaire, ne bileyim işte İslam inancı neye getiriyorsa bunları yerine getirmeyip sadece oruç tutmak bana birazcık aslında sahtekarlık gibi geliyor, onu da söyleyeyim. Tabii ki sözüm meclisten dışarı, kendi maneviyatı içerisinde bunu daha farklı manevi güçlü bir şekilde yapanlar hariç. Mesela size şunu söyleyeyim, spiritüel bir insan olarak ben oruç tutabilir miyim? Tabii ki tutabilirim. Ben bu dönemde de tutabilirim. Yani bu bulunduğumuz süreçte o kolektif bilince, kolektif enerjiye ortak olup maneviyata daha da yakınlaşmak adına tabii ki o inananlarla beraber orucumu tutabilirim. Bu benim hem kendi içsel sınavım hem de ruhumu dinlemek, birazcık dünyevi zevklerden uzak kalmak ve biraz da o işte oruç tutarak aslında kendini sınamak duygusu. Yani oruç güzel bir şey, kötü bir şey asla değil. O yüzden böyle ya abi ya ne orucu <laughs> falan yapıp da böyle hani cahil cahil konuşmayın arkadaşlar. Oruç tutun. Oruç güzel bir şey. Sürekli 30 gün boyunca tutmak zorunda değilsiniz. Spiritüel inanca sahip olanlar için söylüyorum bunu. Tutabildiğiniz kadar tutun. Tutamadığınız yerde de bırakın tabii ki. Bu süreçte maneviyatınıza kulak verin, ruhunuza kulak verin. İnandığınız şeye yakınlaşmaya çalışın, onu anlamaya çalışın. Dünyevi zevklerden uzaklaşarak birazcık daha içinize yönelmeye çalışın. Orucun basit kavramı bence bu. Ve herkes oruç tutabilir diye düşünüyorum kısacası. Lafı daha fazla uzatmadan. Umarım sizlere gereken mesajı verebilmişimdir. Umarım sizler için keyifli bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Yeni videolarda tekrar buluşmak üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. İnananlar için şimdiden hayırlı Ramazanlar diyeyim. Hepinizi çok çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.